Bak abi bak. Kendi imkanlarımızla bir şeyler yapmaya çalıştık.
Çatlak duvarlar, bantlanmış çatlaklar, korku ve endişe hakim. İzmir Buca'daki Onat Tüneli çalışması mahalleliyi isyan ettirdi.
Ve bu evlerde yaşamak zorundayız. Buraları biz bantladık ki fareler çıkıyor.
Böceklerden geçemiyoruz. Evimiz çatlak. Yatamıyoruz. Korkuyorum. Dört nüfusla ben burada oturuyorum.
Tünel Buca ve Bornova ilçelerini birbirine bağlamak için yapılıyor. Ancak iddiaya göre süren çalışmalar nedeniyle bazı evlerde yıkım meydana gelirken çok sayıda bina ve sokakta da geniş çatlaklar oluştu.
Ben burada yatıyorum ve karşı taraf kardeşimin evi gözüküyor bak. Anladın mı?
Yaşanan her sarsıntıda mahalleli panikle dışarı çıkıyor.
Akşam gene yani sanki yedi nokta şiddetinde deprem olur gibi akşam gene çalışma vardı. Herkes sokağa döküldü. Bir şeyler oldu ama maalesef gene kimse yok, gene kimse yok.
Atamer Mahallesi sakinleri yetkililerden acil çözüm bekliyor.
Bina ayrılmış, kayıyor kayıyor, binalar çatlamış, kolonlarım çatlamış.
Gelsin belediye başkanı ya bir gün şurada bir otursun, şeyde bir kalsın, çalışmalar olduğu zaman ondan sonra gelsin konuşsun.